Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu patik süsümün yapılışını göstereceğim. Daha önce buna benzer aynı farklı bir model yapmıştım. Bu ortaları birleştirmeden yapmıştım. Şimdi ortaları birleştirerek daha değişik bir model, daha bir farklı duruşu var. Bunun yapımını göstereceğim. Yapılışı aynı, sadece ortada dikimi farklı. Başlayalım. İlk önce sihirli halkayla başlıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. on altı tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. İki çekişte iki, üç. Zincir hariç on altı tane ikili trabzan yapalım. Evet, on altı tane ikili trabzanımızı yaptık. Bu sihirli halkamızı sıkıyoruz. Bu ilk baştaki zincirin ucuna batıp kaydırma yapıyoruz. Evet, üç tane zincir çekiyoruz. Buna değil, buradaki birinci trabzanın başına bu zincir, zincirin dibindeki trabzanın başına ikili trabzan yapıyoruz. İkisi iki tane trabzan yerine sayıyoruz. Şimdi dört tane zincir çekiyoruz. üç, dört. Bir tane atlıyoruz, ikinciye ikili trabzan. Tekrar aynı ilmeğin içine ikili trabzan. Burayı iki sayıyoruz. Burayı da iki sayıyoruz. Aralarda dört zincir çekiyoruz. üç, dört. Bir tane atlayıp ikinciye ikili trabzan. Aynı ilmeğin içine ikili trabzan. Yine dört zincir. Yine ikili trabzan. Bu sırayı böyle yapıyoruz. sekiz tane e, ikili trabzan yapıyoruz böyle. Evet, sekiz tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yine dört zincir çekip bu en baştaki zincirin tepesine kaydırma yapıyoruz.
Şimdi bir tane zincir çekip buradaki boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Başını dolayıp ikili trabzan. Dört tane ikili trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Buradaki dibine sık iğne yapıp kapatıyoruz. Aynı zincirin içine tekrar dört tane ikili trabzan yapıyoruz. dört bu tarafa, dört bu tarafa, ortada bir tane pipirik, bu şekilde sekiz tane trabzanımızı yaptık. Şimdi başını dolayıp şu iki zincirin arasına yine aynı şekilde dört tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar iki zincir çekip pipirik yapıyoruz. Şimdi burada böyle dönerek bu tarafa aynı işlemi bu tarafa yapıyoruz. dört tane. Arkadaşlar şuraya battım. Siz batmayın. Dikkatli batın. Aksilik. iki, üç, dört. Şimdi dönüyoruz. Hiç zincir çekmeden buradaki boşluğa aynı şekilde işlemi devam ediyoruz. dört tane ikili trabzan. Buradaki boşluğa da dört tane ikili trabzan yapıyoruz. iki tane zincir çekip dibindeki ilmeğe batıp sık iğne yapıyoruz. Aynı ilmeğe içine dört tane yine ikili trabzan.
Hiç zincir çekem, çekmeden başını dolayıp şu iki ilmeğin iki tane trabzanın arasına dört tane ikili trabzan. üç, dört. Yine iki tane zincir çekip dibine batıp sık iğne yapıyoruz. Döndürüyoruz. Bu sefer bu tarafa dört tane ikili trabzan. dört. Bu şekilde bu sırayı bitiriyoruz. Son parçamızda yapıp buraya kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekip ipi uzun bırakıp kesiyoruz. Bu ipi iğneye geçirip dikim işlemi yapacağız. Arkadan bu ipi böyle geçirelim. Bu iple bu ipi bağlayalım, sabitleyelim. Sonra şuradan geçiriyoruz. Bunun ucundaki piperikten geçiriyoruz. Bir tane ince alıyoruz. İğneden geçiriyoruz. Bu ortaya bunu sabitliyoruz. Aynı işlemi yandakine yapıyoruz. Bu buradaki zincirin ortasından geçiriyoruz. Yine bir tane ince alıyoruz.
Orta delikten arkaya geçiriyoruz. Tekrar çıkıyoruz. Tekrar batıyoruz buradan. Bu sefer inciyi geçirmiyoruz. Bunu ortaya geçiriyoruz. Böyle birleştirme yapıyoruz. Şimdi buradakini yapıyoruz. Şimdi bir tane inci geçireceğiz, bir tane geçirmeyeceğiz. Şimdi inci geçireceğiz. beş tane inci geçireceğiz. Ortadan çıkıyoruz. Yanındakine inci geçirmeyeceğiz. Sıktıralım arkadaşlar. Şimdi inci geçireceğiz. İsterseniz inciyi ayrı da dikebilirsiniz. Ben ayrı uğraşmamak için böyle daha pratik buldum. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde yapın. Son incimizi de geçiriyoruz ve ortaya batıyoruz. Evet arkadaşlar. Rüzgar gülü gibi çiçeğimiz oldu. Şöyle sıktıralım. Yine bu arkadaki iple bunu sabitleyelim. Evet. Bu şekilde. Şimdi bunu patiye montajını yapacağım arkadaşlar. Daha önce dikimini göstermiştim. Bu sefer göstermeyeceğim. Bu şekilde montaj, isterseniz böyle yana da dikebilirsiniz. İsterseniz ortaya da. Gülümüz oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.